Bakın iki bin yirmi iki Mayıs ayında takipçi sayım bin beş yüzdü. Sonra bir reklam çıktım. Bir tane apartman dairesi reklamı çıktım. Çıktığım reklamda gayrimenkulün fiyatını yazmadığım için gelen yorumlar hep şuydu. Fiyat ne? Fiyat ne kadar? Gibi bir yorum geliyordu sadece. O gönderi bugünün parasıyla günlük iki bin T L'lik bir reklam harcamıştım. Yani yaklaşık günlük bütçem elli beş altmış dolar civarındaydı. Ha, söylemediğim bir şey var. O portföyü ben otuz günlük yetkiyle almıştım. otuz gün içerisinde satmamız gerekiyordu. Mülk sahibi Antalya'da bir tane gayrimenkul almak için kaporasını vermiş ve dedi ki Emre Bey otuz gün zamanım var dedi. Yani o zaman böyle popüler falan da değilim yani. Instagram'da tanıyan vesaire de tamamen F S B O ile arayıp portföyün yetkisini aldığım birisi. Ondan sonra otuz günlük yetkiyi aldım. otuz gün içerisinde seksen beş kişiye yer gösterim yaptım. Yaptığım reklamlar sayesinde. Sadece Instagram reklamı değil tabii, sahibinden nokta com'da her hafta üç sıradayım, dopingi de basıyorum. Çünkü önemli, aciliyet var. Fiyatı da çok ucuz da değiliz. Değerinde satmaya çalışıyoruz. Öyle bir durum içerisindeyiz. Ben yirmi sekizinci gününde kaporasını aldım. yirmi dokuzuncu gününde satışını yaptım o portföyün. Ve o portföyü iki bin beş yüz tane yorum aldım şeye, Instagram paylaşımına. Takipçi sayım bin beş yüzden iki bin beş yüze çıktı bir ay içerisinde.